Benim adım Oscar Mabea. İngiltere Kraliyet ailesinden. Fareleri kurtarmak için. Victoria, merak etme, birazdan sevişeceğiz.
Merhaba, benim adım Lily. Survivor'a katılan insanlar gelip de benim hayatımı yaşamaya çalışsalardı bir gün bile hayatta kalamazlardı. O yüzden Survivor'ı ben kazanacağım.
Bu yarışmayı ben kazanacağım bu çocukları. Selamun aleyküm, ben Bahattin Klarnetçi. otuz beş yaşından günü almaktayım. Ee, boş zamanlarımda e, Survivor izlerim. Aynı zamanda Egze Mekanik'te çalışmaktayım ve Egze Mekanik'te çoğu zamanımı e, Survivor izlemekle e, geçiririm. E, aynı zamanda bir adet kıza e, evladım var idir. İsmi Safiş. Onu çok özledim Safiş, seni çok seviyorum kızcığım. E, böyle. Binareden atlarım, ananızın amına saplarım.
Ben Lütibos. Kısaca size kendimi tanıtayım. Issız bir adaya düştüğümde yanında ne alırsın sorusunun en mükemmel cevabıyım. Gereksizlerin hepsini de buradan tek tek yollamaya kararlıyım.
Merhaba, adım Ryan, Ryan Cole. Ben bir Vietnam gazisiyim. Sizin adada içinizden geçeceğim. Hepinizi baştan çıkaracağım. Hem de böyle.
Ben Nurbanu Asena. Hırşin ve asabi bir Kayseriliyim. Adım ışık saçan dişi kurt anlamına geliyor. Babam on altı yıl <laughs> yaptı. Eski bir polis memuruyum. Rakiplerime şans diliyorum. Benimle yarıştıkları için. Aa!
Ben Zoe Lee. Sek sek sekerek, tek tek sikerek, hepinizi kendime hasta ederek Survivor'da ezeceğim.
Helal olsun. Türkiye'nin en iyisi lan.
<laughs> Motherfucker. Big B o adaya geliyor ve hepinizi düzecek adamım. Tamam mı? Hepiniz hazır olun. Ben Big B ve o adaya lanet olası Amerika'yı tekrardan mükemmel yapmaya geliyorum dostum. Get ready motherfucker.
Hani benim pırasam, mum yaksam Konya.
Çocukluğumdan beri sokaklarda savaşıyorum. Şimdi ise Survivor'a draba atmaya geliyorum. Ben Ogi, Egze Mekanik'te çalışıyorum. Survivor'ın içinden geçecek.
Ben Beço. Arkadaşlar bana belalı çocuk der. Ha bu arada hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir, yolda giderken kavşaklara. İki, yüzüne karşı gülüp arkadan iş çeviren yavşaklara.